O korkunç adam canıma kastetti. Belli ki amcam Sultan Bayezid'in yolladığı suikastçılardan biriydi.
Dikkatinizi çeken bir şey oldu mu prensim? Herhangi bir söz, herhangi bir davranış.
Yalnızca babam Cem Sultan'dan yadigar bir kolye vardı boynumda. Onu aldı giderken.
Daha, daha evvelden görmüştüm. Boynunuzdaki kolye. Böyle pek değerli bir mücevherat değildi. Öyleyse başka bir ehemmiyeti olabilir. Lütfen anlatın prensim, lütfen anlatın. Tarif edebilir misiniz? Neye benziyordu?
Dediğiniz gibi sadece bir kolye aslında. Basit bir şey. Kıymetli mücevherattan sayılmaz. Ama iki kısmı var ayrılan. Açıldığında içinden başka bir parça çıkıyor. Tepesi kavisli. Dışında da kargacık burgacık çizgiler var. Hani baksan çirkin de bir şey fakat Tanrı affetsin müteveffa babacığımın hatırasıydı işte.
Buna benziyor muydu?
Yani aşağı yukarı böyle bir şey.
Siz sükunetinizi muhafaza edin soylu prensim. O alçakların kimler olduğunu açığa çıkarmak bizim vazifemiz. Ha bu arada bir daha kimse size öyle yaklaşamayacak. Bunun teminatını verebilirim.
Size güveniyorum dostum.
Efendim, o haini er geç pençemizin altında paralayacağız.
Hayır, hayır Ratko, hayır, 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 hayır. Hayır, o adamın paralanıp parçalanması değil isteğim. Mühim olan o adam da değil. Onu kimin yolladığı mühim. Bu yüzden esrarengiz savaşçımızın izini süreceğiz. Bir bakarsın bizi en büyük düşmanımızın yuvasına götürür. Hı? Bu kolye, bu emanet çok önemli olabilir Diego. Çok önemli.
O nedir?
Sen nasıl onca yolu tepip bir mazlum için geldiysen adaya, ben de bütün mazlumlar için geldim.
Bütün bu tantana onun için miydi? Ben bir çocuğa ilaç almak için yola çıktım. Sen bir kolye için kaç insanın kanına girdin?
Sen mazlumlara merhamet etmekle yükümlüsün. Ben de zalimlere merhamet etmemekle. İkimizin de vazifesi aynı. Ya benim de senin gibi bir davam var.
Ne davası? Kan davası mı?
Değil, kan davası değil. İman davası, insan davası. Neyse. Anlatsam da anlamazsın zaten. Şu ileride bir liman var. İşimize yarar bir gemi bulursak bırakacağım seni orada.
İyi.